Part 3'ten merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Biz yine açtık. Şimdi yine bir daha çeviriyoruz.
Evet. Mikserle çırptık biraz daha.
Evet.
Sonra
Bu mikser. Böyle mikser oluyor.
evet. Şimdi Buğsem devam ediyor kek yapmaya. Sütünü koyar mısın?
Evet, koymaz mıyım?
Onu çıkarmana gerek yok ama. Onu çıkarma, içinde kalsın. Evet, sütünü koy önce.
Tamam. Tamam, sonra da yağı yapacağız arkadaşlar.
Tamam, hadi bakalım. Evet, çok güzel. Hadi şimdi karıştır.
Evet.
Karıştır, karıştır, karıştır. Onu şimdi değil. <laughs> Karıştır güzel güzel.
Karıştırdım anne.
Birazcık daha.
Haldır haldır uldur uldur. Paldır.
Sakin ol, sakin.
Tamam. Anne çok güzel kek olacak bu kız kıza yanında.
Kız kıza keki mi?
Evet.
Tamam. Kimlere mi yedireceksin kekinden?
Dayım da istiyordu.
Başka kim istiyor?
Hiç kimse. Bir de sen, bir de ben, bir de bunlar.
Bunlar kim kız?
Onlar benim abilerim, ablalarım. Bir yukarıda kırmızı pembe var. Bir de en yukarıda da Allah var.
<laughs> Tamam, şimdi yağını koy. Kimseye kek vermeyecek misin?
Vereceğim, vermez miyim ya?
Kime vereceksin ya?
Herkese hem de. Oo. Bir de babam.
Hadi yağını koy.
Tamam. Koyuyorum. Koyalım yağımızı.
Tamam.
Burada içine düşürmeyelim.
<laughs>
Ha.
Şurayı da silelim.
Evet.
Kime vereceksin kekinden?
Herkese dedim ya.
Herkes kim kız?
Sizler, ben.
Tamam. Birazcık da ben çırpayım, sonra ununu koyalım, olur mu?
Evet, bunu.
Arkadaşlar part 4'te görüşürüz.
Evet, yine açacağız.